Zınk. Sion oyuncularından nefret ediyorum. Nefret bak diyor. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Düşkele'den nasıl çıkılırın bölüm yedisine hoş geldiniz. Sanırım yedideydik ya. Arkadaşlar bugün ölümsüz Sion yapacağız. Bu bildiğimiz efsane. Video başında görmüşsünüzdür. Kararma alacağız. Yarık gökyüzü alacağız. Bakın buradan kalkan, buradan iyileştirme, buradan yine iyileştirme. Buradan da iyileştirme, kalkan gücü. Hadi bakalım.
Benim işim.
Şöyle W'yu patlattım. üç milyonumuzu aldık. Kalıcı beş yanımızı aldık. Arkadaşlar bakın, hortlan pençesi girdiğimiz için sürekli onu almaya çalışacağız. Şöyle geldim, vurdum kafasına. Girdim ve eşya dizilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Bugün Sion nasıl oynamalısınız? En hızlı şekilde Sion'u nasıl lig atlarsınız öğreteceğim. Bak, Q'sunun içine girdim. Yine hortlam geldi. Koydum kafasına. Minyonları kaçırmıyoruz. Tabii minyon kaçırmamak da önemli bir şey. Buraya böyle bir Q atalım.
Sonu ölü.
Bunu da alacağız. Sanırım bir tane kaçırdım. Toplamda da iki tane kaçtı. İyi kapıştık.
Neyim ben?
Güzel. Ama burada bir base atarım. Çok int sion oynayasım yok. Bu adam bizi dahilamayı öyle bir istiyor ki. Tamam, bir base atalım arkadaşlar. on dokuz milyon, on dört milyon. Buraya bir ping atalım. Şimdi geldik uzun kılıç. Doldurulabilir iksir. Teleport. Darius'un canı bir. Burada alet basıp koşabiliriz aslında.
Gelen bu mu?
Çok iyi. Bir onu da kessek harika olmaz mıydı? Darius gelirse Q atacağız. Bak minyonların hepsini kaçırıyor. Bir bir yardım pingi attım.
Dost, düşman, fark etmez.
Oğlum onu da kesti ya. Cins mi Darius'a denk geldik? otuz sekiz milyona yirmi yedi milyon.
Çığlıklarını duyuyorum.
Arkadaşlar bakın biz yedi leveliz. Adam beş level. Şimdi altı oldu bu arada.
Ölümünüz elimden olacak.
Yine minyon kaçırıyorsun. Baksana. Dünya kadar minyon kaçırdı. Arkadaşlar bu arada bu maçı gerçekten mükemmel taşıyacağım. Yani videonun introsunda zaten görmüşsünüzdür, ona eminim. Şimdiden videoyu desteklemek adına sizlerden bir like'ınızı istiyorum. Yine her videoda olduğu gibi iki bin beş yüz like geçerse R P çekilişi olacak. Katılmak için bir tane yorum atın. Yorumlardan seçiyorum kazananı. Kanala abone olun. Bir de like bırakıp hype puan atın. Bu kadar. Güzel. yüz sekiz olacağız. Darius altıda kaldı.
Yemek canımı.
Çekemedi. Bir anda side step attım. O nasıl ya? Çalıya geçip bir Q atsak.
Sadece ödlekler ölümden korkar.
Güzel. üç yüz on altın. Asıl soru Warwick geliyor mu?
Kanlarına doy. Koca bir hiçsin.
Şimdi karakterimizin yeteneklerini hiçbir türlü bilmiyorsanız. Arkadaşlar Q'muz baltaya gelip vuruyor. Bas çek de yapabiliyorsunuz. Öyle bir yetenek yani. W sayesinde kalkan kazanıyorsun. Bir daha basarsan patlatıyorsun. Pasif olarak da kalıcı can kazandırıyor. Minyon kesince, rakip şampiyon kesince yazıyor burada zaten. E rakibi yavaşlatıyor. E atıp Q atabilirsin. Böyle bir kombosu var. Ulti de koşuyor. Durdurulamaz oluyorsun falan. iki A D daha aldım. Bak bu ulti de böyle yapın. Önce bir kararmayı çekin. iki A D alın buradan. Hem A D'niz olduğu için rakibi kesebiliyorsunuz.
Neden bir şey hissetmiyorum?
Hem de tank oluyorsunuz.
Yer bile titriyor.
Bak minyon kaçırmadım. Abi o yine ölüyor mu? Adam işi gücü bırakıyor. Benim karşımdakini ölüyor ya.
Zayıfı ez.
Oğlum ne yaptım lan ben böyle?
Adı.
Saçma sapan oynadım ha.
Seni toz duman edeceğim.
Kesiyorduk. Şöyle bir koydum ya.
Durduramaz. Feryadı. Ölüm davullarımız çığlıklarını bastıracak.
Ne oldu lan? Bu niye oldu yerde bekliyor? Warwick geliyor.
Katliam çağırıyor.
Aldım lan son anda. Arkadaşlar çok fazla öldüğümüzün farkındayım. Sion oynarken bu gayet normal. Hani kötü bir şey değil. Ölebilirsin, sıkıntı yok. Sadece ölürken işe yaramaya çalış.
Kule barikatları düşmek üzere.
Oğlum bu ultilerin kötülüğü ne ya böyle?
Rakip aman vermiyor.
Oh my. Kanka. <laughs> Gel kes beni V V'ye, hak ediyorsun valla. Baksanıza benim kule hasar yememiş. Adamın kulesine bakın bir de. Böyle değerlendirmeniz lazım. Yalnız benim ultiler çok kötü. Onun için kusura bakmayın. Düzelteceğim. Bir ayakkabı çekelim. Benim acil ayakkabıyı da geliştirmem lazım. Bu ultimiz bir anda şahlanacak. Hani bunu alacağım, bunu alacağım. Ondan sonra öyle bir güçleneceğiz ki.
Takımından biri katledildi.
Çaldı ama o.
Bir rakip katledildi.
Adam çaldı da değil. yedi yüz altın easy.
Yerle bir etti.
Herhalde vadiyi alıyor ya.
Bu açlık beni kemiriyor.
Hayaletini aldım bedavadan. Sion oyuncularından nefret ediyorum. Nefret bak diyor.
Başka hissim yok.
Oha öldü lan çocuk.
Kaç savaş kazandım.
Ya vurayım la bir tane. Benden mi gocunuyorsun la? Bunu da sattık, bunu çektik. sıfır altı iki üç. Ben de diyorum neden öldük arkadaşlar. beş iki bir, sekiz üç bir, iki sıfır üç, sekiz üç üç. Güzel ya, tapı yardık. Bir de bota inelim hadi. Aha Jinx skor aldı. Geliyorum bota ultiyle. Arkadaşlar bakın üç altı oynadığımız halde buradan oyunu kazandıracağım. Size söz veriyorum. Buraya bir bakması lazım ama ya. Dön dön dön.
Aldım lan. Kuleyi de aldım. Bak bu küçük hamleler önemli.
Parçalan! Ya! Zafer kanla
Aynen kanka, bana ulti at. O da mı öldü? Yani midimiz gidiyor.
Daha alınacak canlar var.
Bunu alamıyoruz. Bunu mu çeksek? Tapa koydum teleportu. Bak ejder falan umurumda değil.
Ne duyuyor?
Mid de umurumda değil. Adamlar zaten tutuyor. Buradan bir beş altın. Üzerine Darius öldü, shutdown'unu verdi.
Parçalarını bir araya getiremeyecekler.
Arkadaşlar sizleri çok eğlendireceğim. Salsa da kuleye vursam bir tane.
Suskunlar etmez.
Öldü.
Kırık taşlar, kırık kemikler.
Adam yani ölümüze bile ulti atıyor ya. Beyler size üzücü bir haberim var. Kaybedeceksiniz. Hmm, ben de Messi kanka diyor. Kaybedeceksiniz oğlum. Sion oyun sonu konuşalım canım diyor. Ben kazanacağım. Siz değil. Psikolojik üstünlük. Sen yaran kazanırsın diyor. Yine bastım ultiyi. Güçlünün neye bastığını gördüm.
Hani neredeler?
Yarıyoruz.
Kan, zaferin lezzetli şerbeti. Çığlıklarını duyuyorum.
Atar mı ulti?
En sevdiğim melodi kırılan kemiklerin sesi. Canını alacağım.
Aha kesiyoruz mu lan? Teleportum var. altı sekiz iki üç iki altı beş sekiz takımda tek pozitif K'da Jinx bu arada. Kaybedeceksin kaybet yazdım şimdi de.
Kemiklerinden kürdan yapacağım. Elinden gelen bu mu?
Atakan'ı aldırdım takıma. Yani pingledim. Aldılar.
Heyecanı nerede?
Hadi ya şurayı bir alayım ya. Rengar ne yapıyor abi?
Ölüm davullarımız çığlıklarını bastıracak.
Baba baba oynayışa bak.
Nasıl bir bedel ödedim?
Oğlum ulti niye atıyorsun?
Feryadı. Bana rakip getirin.
Bence bayağı iyi. Buradan bunu. Güzel. Ejder var. Çaldırsa ağlardım.
Katlettiklerinin yüzünü unut.
Baron'a go dedim.
Titre ve neden hiçbir şey hissetmiyorum?
Ben gittim hoca. Orayı da aldık.
Çığlıklarını duyuyorum. Kana susadım.
Halen geliyor lan deli.
Kalk ve ölüm sırasını savdı.
Lan!
Noxus korkakları affetmez. Gelen bu mu?
Ben ne dedim size, bu oyunu kazanacağım demedim mi lan? beş beş üç yedi dört dört beş on bir.
Kazanmak nefes almaktan zor. Zavallı! Çığlıklarını duyuyorum.
<laughs> Ultra tilt. Buradan bunu. Bir tane de sanki omurga kıran çekmemiz lazım. Arkadaşlar bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen beğeninizi atın, devamı gelsin. Bakın fidliyoruz, kazanıyoruz. Takım da fidliyor, herkes fidliyor. Sadece takımı yönlendiriyorum yani. Böyle bir olayımız var. Ultiyi bastım.
Cesaretlerini de kır, kemiklerini de.
Gel bakayım buraya.
Korkaklığın sonu.
Burada ölmüş olabiliriz ama. Darius çok tilt oldu. Daha da tilt oldu. Burada yine adamları bir üzerimize çekelim.
Ve sus.
Bak iki kişi bende. Ejderi pingleyelim.
Neredeler?
Canları da az. Ultisini de aldım. E siz de Warwick'e ölmeyin ya bir zahmet.
Kanla kutsanır.
Ha ben bu adamları kaç defa daha üzerime çekeyim.
Feryatı. Yer bile titriyor.
Nasıl bir bedel ödedim? Kanın benim için aksın.
Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Neyle çarsın diyor. Arkadaşlar şu karışımda aldım. beş bin sekiz yüz canımız oldu. Abi Jinx base'e gitti ya bir anda. Bak dört kişi burada. Darius burada.
Kazandım.
Güzel. Lan hadi lan bir hasar atın, bir şey yapın la. Jinx'e baksanız abi. Abi yedi ultiyi hayır. A D C ölmesin bari.
Sadece ödlekler ölümden korkar.
Boom.
Çığlıklarını duyuyor. Güçlüyü gez, zayıfı ez.
Ölmüyor lan adam.
Kanımız çığlıklarını
Arkadaşlar takımda ağır yara yok ve çıldırıyorum ya. Ya bunu satamam. Hiçbir eşyayı da satamam şu an. Ben mi alayım ağır yarayı? Bu herhalde tek video olacak ya. Oğlum niye ölüyorsun ya? Niye niye?
daima ileri. Elinden gelen bu mu? İşte kendi.
Abi üç kişi bende. Adamlar dalmıyor. Kazanacağız. Biz kazanacağız. Öldü. Biz falan yazdım. Teleportu koyuyorum o zaman.
Bir rakip katledildi. Rakip ikiledi. Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Lan harbiden kazandık ha. <laughs>
Parçalanmış cesetler.
Size ne dedim lan ben?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Zınk. Biat edin. Yazsana. <laughs> Ne çıldırdık ya bu oyun. Arkadaşlar bir güzel kazandık. Maçımızın sonuna geldik. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Normalde chat yapmam biliyorsunuz. Amacımız tamamen eğlendirmek. Artı yirmi dört L P geldi. En son altın olmuştuk. üç tane onur geldi. on iki on dört bir. yirmi bin beş yüz altın oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Oyun sonu sese gel diyordu, ekledim. Bakın dokuz dokuz beş dokuz sekiz yedi yedi on dört. Bir tane normal K D A'sı olan adam yok. Bir tek Jinx var. Hasar tablosuna geldiğimizde altmış beş bin sekiz yüzde koskocaman gökdeleni bir güzel diktik. Kuleleri toplam hasara geldiğimizde oha yirmi altı bin altı yüzde yine gökdelenimiz bir güzel dikildi. Arkadaşlar build'imiz muazzam. Ayrık ittirmemiz muazzam. Düşük elo'dan çıkmaya devam ediyoruz. Video hoşunuza gittiyse like, hoşunuza gitmediyse dislike atmayı unutmayın. Çekilişe katılın. iki bin beş yüz like geçilirse açıklayacağım. Tao kaçar. Hoşçakalın. Bay bay.